Deniz Diksiyon'dan herkese merhaba. Yine bir röportaj videosuyla birlikteyiz. Bu sefer biraz kalabalığız. Çok güzel bir sınıfla beraberdik birkaç ay boyunca. Her şeye rağmen, bütün zorluklara rağmen kursumuzu tamamladık. Arkadaşlarımızın düşüncelerini paylaşacağız bugün. Her birinin diksiyon kursuna başlama serüveni farklı, ilerlemesi farklı. Sizlere anlatırlarsa belki akıllardaki sorular cevaplanır. Onların dışında da yine sorunuzu eklemek istediğiniz olursa videonun altına belirtirsiniz. Açılış konuşmamızdan sonra ilk kim istiyorsa ona sözü verelim. Siz konuşmak ister misiniz? Aa, sen de mi buradaydın Şevval? <laughs>
Herkese merhaba. Ben toplum önünde konuşmakta bir tık sıkıntı çekiyordum. Ee, edebiyata, şiire, tiyatroya çok ilgim vardı. E, bir yerden de başlamam lazımdı. Babam da buna ön ayak oldu. Deniz Hoca ile tanıştım. Sonrası bir daha zaten kopamadım kendisinden.
Evet. Dört yıl mı oldu?
<laughs> Dört yıl oldu.
Dört yıl oldu. Neler değişti dört yılda?
Diksiyonum gerçekten değişti.
Sesini ve nefesini çok kullanmayı öğrendin yani. Çok cılız bir sesin vardı.
Evet.
Belki buradaki arkadaşlarım da inanmayacak ama gerçekten cılız bir sesi vardı.
Evet.
Bu güveni de yoktu zaten.
Aynen öyle.
Özgüvenin de çok arttı.
Evet.
Evet. Başka neler ekleyebilirsin? Şu an mesela bambaşka bir bölümde okuyorsun.
Ha, evet, evet ben aslında sayısalcıyım ama beslenme ve diyetetik okuyorum şu an.
Sayısalcısın. Hı. Hı.
yirmi yaşındayım.
Evet.
<laughs> Ve bambaşka bir yerde başka hobilerimi keşfettim bu yaşımda.
Bunu nasıl geliştirmeyi düşünüyorsun peki? Bu diksiyon, edebiyat sevgini. Var mı aklında bir şey, gidişatı mı bıraktın şu anda?
Gidişatı bıraktım şu an. Herhangi bir fikrim yok.
Belirgin bir şey yok. Yok. Tamam. Çok teşekkür ederiz. Arkadaşına verebilirsin.
Rica ederim.
E, merhaba herkese. Öncelikle e, sekiz ay, dokuz aydır yaklaşık e, geliyorum Deniz Çevik diksiyon kursuna.
Evet.
E, tabii bu süreçten önce kendimde bu kursu alma ihtiyacı hissettim. E, internetten de araştırdım, baktım hani nedir, diksiyon nedir öncelikle. E, bakıyorum kelime telaffuzu ya da hani internetten de öğrenebilir mi diye düşündüm ama öğrenemiyorsunuz.
Evet.
Yani bire, birebir e, gerçekten bir eğiticiyle başlamak çok daha fazla fark yaratıyor.
Başlangıçta hoca lazım.
E, tabii bir de eğitimde fark yaratan kadın ödülünü alan birisiyle başlamak daha da fark yaratıyor.
Evet. Hazır fark yaratan demişken aldığınız ödülleri de anlatalım. Ee?
<laughs> O yüzden e, sizinle başladığım için gerçekten mutluyum kendi adıma.
Teşekkürler.
E, her zaman diyorum, ne zaman hani e, Var olduğum sürece bu kursta olmayı diliyorum. Çünkü gerçekten her seferinde başka bir şey katıyor.
Değil mi? Her gelişinizde başka bir uygulama, başka bir eksiği fark ediyoruz.
Yani bir önceki döneme bakıyoruz, ya aa, bunu yapmamışım ya da burada eksik kalmışım.
Evet.
Bir sonraki dönem tamamlayabiliyoruz.
Evet.
Tabii istikrar ve e, süreklilik çok önemli.
Evet.
E, hakkını vermek lazım diye düşünüyorum o konuda.
Tabii.
E, yani ayrıca bir de çok güzel dostluklar da oluşuyor. Onu da belirtmek istiyorum. E, burada birbirimizle beraber çok güzel ortam sağlıyoruz. Eğlenceli de oluyor.
Evet.
E, mutluyum kendi adıma.
Evet. Teşekkür ederiz kattıklarınız için bizlere.
Rica ederim. Estağfurullah.
<laughs> Buyurun buradan devam edelim.
Ama.
Herkese merhaba. <clears throat> Ee, ben de serüvenimi anlatayım. Ben başlayalı aslında bir yıl bile olmadı henüz ama ikinci kura e, başlayarak e, bu sürecin çok içimde olduğumu da gösterdim aslında. E, kısa sürede çok uzun e, yollar kat ettiğimi düşünüyorum. Nasıl başladım? Ben sınıf öğretmeniyim. E, öncelikle üniversiteye ilk başladığım yıl e, bir öğretmenim bize bir öğretmenin nasıl konuşması gerektiğinden bahsetmişti ve hepimize diksiyon kursunu önermişti. Ancak isim vermemişti, bize araştırmamızı önermişti.
Hmm.
Ama benim için e, pandemi dönemi bu buna denk geldi. Ama onu da atlatma, atlattım aslında kendimce bahaneler, birazcık rahatlığın dışına çıkamama gibi.
Hmm.
E, en sonunda araştırdığımda sizi keşfettim.
Hmm.
Ve başladığıma da çok memnunum. Bir öğretmenin nasıl olması, konuşması gerektiğini öğrendim. Bunu ilerletmek için uğraşıyorum. Ayrıca e, yaratıcı drama ya da masal anlatıcılığı gibi kendi alanımla da bunu bütünleştirmek istiyorum.
Evet.
Bunun için devam ediyorum.
Kesinlikle yapmalısın. Yani azminin farkındayım. Hiç de bırakmadın. Son güne kadar da ödevlerini de yapıyorsun. Fazla fazla tebrik ederim. Öğrencilerin çok şanslı olacak.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz. Buyurun sizin düşüncelerinizi alalım.
Herkese merhaba. Ee, Ben de yaklaşık altı ay önce bu kursa gelmeyi düşünüyordum.
Evet.
Daha öncesinde Deniz Hocam'ı araştırmıştım. Hatta şöyle bir şey, dört beş yıl önce kendisine iletişime de geçmiştim. <laughs> Evet. Ama zamanlarımız e, uymamıştı. Yoğunluktan dolayı olmamıştı. E, sonra bu kursu aradığımda aslında dolu olduğu söylenmişti. Ama ben şansımı denemek için bir o gün buralarda işim vardı, bir deneyeyim dedim. Sonrasında e, derse beni sağ olsun katmıştı ve sonrasında devam etmem için buralara kadar geldik. E, kendim hekimim. Bunu mesleğimde geliştirmek için biraz e, heyecanım var. Böyle çok hızlı konuşuyordum.
Hı.
Onu biraz nötrlediğimi düşünüyorum.
Şu ana kadar iyiydi hızın. Mesela dolandırmadın şu anda, gayet güzel.
Evet, yani bunu ben zaten fark ediyorum kendimde de.
Evet, güzel.
Onun dışında yani çok...
Günlük hayata entegre edebildin yani. Hı hı, yaptın.
Evet, günlük hayatı da yapabildim. Bunu fark edenler de var.
Güzel.
Geçen sunumumuz vardı.
Aa.
Dediler ki sen diksiyon eğitimi mi aldın? Dedim o kadar belli, <laughs> belli oluyor mu filan.
Oo, işte duymak istediğim cümle, sen diksiyon eğitimi aldın. Çok iyi.
Yani evet ve çok kendisi de çok sıcakkanlı ve çok iyi bir insan olduğu için buradaki arkadaşlarımızla da çok güzel bir dostluğumuz oldu. Çok memnunuz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Sıradan devam edelim, buyurun.
Herkese merhaba, ben Ümmü Öztürk. Diksiyon eğitimi almayı düşünmem, toplum önünde etkili konuşma, hitabet ve hızlanma problemim var. Onun üstesinden gelmek için de iyi konuşmak herkese iyi gelecek diye Deniz Hoca'ya <laughs> geldim. Yani böyle iyi sonuçlar almaya başladım.
Evet. Evet.
Ya gayet iyi ilerliyor diye düşünüyorum.
Evet, gün geçtikçe üstüne koyuyoruz. Evet, evet.
Ya öyle, herkese tavsiye ederim.
Eksikleri fark edip.
Ya buranın samimiyeti bile farklı bence. Arkadaş ortamı, toplum önünde olmak. Her şey için çok teşekkür ederim.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Herkese merhaba. Ben de yaklaşık beş yıl kadar önce Deniz Hocam'la tanıştım. Bankadan ayrılmıştım ve o dönemde tekrar bankaya başvurmak istediğimde daha iyi diksiyonum olmasını istediğim için kendisiyle böyle bir tanışmış olduk. Ve sonrasında da bankaya giremedim ama yaklaşık düzenli bir şekilde ara vermeden pandemi sonrasında bir sene kadar oldu. Deniz Hocam'la birlikteyiz. İlyas Bey'in de az önce dediği gibi gerçekten her gün bir eksiğini fark edip üzerine bir şeyler eklemiş oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum Deniz Hocama. İyi ki varsınız. Çok sağ olun. Ben bir de bu arada koro üyesiyim aynı zamanda ve sahnede şarkı söylemem olsun, konuşmak gerekebiliyor, sunum yapmam icap ediyor. Böyle zamanlar için de tabii ki çok etkili oldu. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam.
Teşekkürler. Oyuncu değişikliği yapalım şöyle. Kıpırdatmadan. Tamam. Buyurun.
Merhaba. Ben iki bin on üç yılında ilk defa Deniz Hocam'la tanıştım. Özel bir hedefim yoktu. Sadece tiyatro ve dramayla ilgili bazı kurslara gitmiştim. Ee, Seyit Usul Kültür Merkezi'nde başladık ve o sene sekiz ay gibi bir dönem drama ve tiyatroya yönelik çalışmalarımız oldu. Bu on yıl içerisinde ara ara e, diksiyon kurslarına tekrardan geldim. Çünkü kemikleşmiş bir e, konuşma yapımız var. Aileden etkilendiğimiz veya okul arkadaşlarımızdan, çevremizden. Bunları ufak ufak düzeltmeye çalışıyorum. Düzelttiğimi düşünüyorum. Sonra e, çekingenliğim çok vardı. Sahnede çok rahat hareket edebildim ki hani özel e, değil ama e, amatör korolarda şarkı söylüyorum. O da çok beni mutlu ediyor. Bunu Deniz Hocama borçluyum. İyikilerimden biri oldu. Bu kursta çok güzeldi yine. Tiyatroya yakın bazı çalışmalar yaptık. Herkes kendini ifade edebilecek güzel kısa konuşmalar yaptık. Şiirler okuduk. Ve buradaki arkadaşlıklar gerçekten güzel, keyifli zaman geçiriyoruz. Bitirmeyi düşünmüyorum. Vaktim oldukça, e, sağlığım müsaade ettikçe ben diksiyon kurslarına devam etmeyi düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Hoca'yı yıllar öncesinden tanıyordum ama iki yıldır Deniz Diksiyon kursuna geliyorum. Gelme amacım da yabancı uyruklu olduğum için Türkçeyi daha güzel ve etkili konuşmaktı. Ama iki yıldır bir türlü kopamadık. <laughs> Kopmamaya da çalışıyoruz. Bundan sonra devamlı Deniz Hoca'yla devam edeceğiz. Türkçeyi biz konuştuğumuzu zannediyorduk ama ben aslında İletişim Fakültesi mezunuyum. İletişim Fakültesinde bile böyle detaylı ve net bir şekilde diksiyon anlatılmıyor. Yani e, Türkçeyi cilalı ve güzel bir şekilde konuşmak istiyorsanız mutlaka Deniz Diksiyon'a başvurun derim.
<laughs> Cilalıyı tuttum. <laughs> Ondan sonra onu kullanacağım. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ve sınıfımızın jönü. <laughs>
Merhaba, ben de yaklaşık bir buçuk yıldır Deniz Hocam'la Deniz Hocam'ın öğrencisiyim. Ee, buraya gelmeden önce çok fazla içime kapanıktım. İnsanların içinde resmen hani sesimi bile çıkartamıyordum o şekilde. Ama şu anda dönüp baktığım zaman gerçekten kendimde çok fazla değişim olduğunun farkındayım. Bunun için Deniz Hocam'a çok teşekkür ediyorum. Ee, hepsi onun sayesinde oldu. Çok teşekkürler.
Peki arkadaşlar, son bir ekleme yapmak isteyen var mı? Şöyle, son söz ne diyoruz hep beraber? Güzel konuşmak iyi gelecek. Haydi.